Arkadaşlar size bugün merhaba, yeni bir şey gördüm. Şimdi şöyle bir şey buldum. Tam şöyle krema var ya. Tam şuradan bakın, şöyle turuncu elmas var. Nereden aldığımı gösteriyorum size. Ben şimdi görünce şey gördüm. Tam şöyle karakter yerine basıyoruz. Ondan sonra bekliyoruz açılmasını. Saat var, bak bak. Şimdi mağazaya gidin. Basınca önünüze bir şey gelecek. Ondan sonra böyle bir şeyler şöyle turuncu bir şey görünce buna basacaksınız, olacak işte. İşte bu. Bu. Bak şu. Bunlar. Gördüğünüz gibi böyleydi. Goodbye.